Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Real'lar yapacağız. Yani Minecraft gerçek mi yalan? Yani ne bileyim işte, gerçek mi yalan mı işte. Mahmut ne yapıyorsun lan? Burada niye Mahmut var? Allah yalnız fakir. Neyse hemen şurayı saati hemen gündüz. Hemen hava durumunu açık. Şimdi burada birkaç bir şey yaptık. Bu arada böyle bir şey yaptım da boş verin. Şimdi ilk şeyimize geçelim. Asansör yapımı. He, izleyelim. Ya baksanıza. Baldan asansör. Şu tarafta izliyoruz. Çok güzel ya. Deneyelim. Hemen deneyelim. Şimdi bunu da atalım. Hemen alacağımız şeyler tabii ki de bir tane bal şeyi. Bal şeyi. Adını unuttum. Bal peteği miydi lan o? Bal peteği de. Hemen bulalım. Hadi hadi uğraştırma ya. Bal. Evet, şurada gördüğünüz gibi bal blokumuş. Bir de bize lan nereye girdim? Kızıl taş lazım. Taş yani direkt. Yani bir de water lazım, yani su. İngilizce niye diyorum lan? Nerede? Hay senin. Evet, sana su lazım, su kovası lazım. Şimdi onun yaptığı gibi şöyle bu şeylik var. 5 blok 1 1 2 3 4 5. 5 evet, koyamadım. 1 2 3 ya sayma. Ha, buranın üstünde olduğumuz için koyamıyoruz valla. Bunun da arkasına koyamıyorum, niye? Yakında durmayacağız galiba. Şöyle. Aynısı, aynı yükseklik. Sonra buraya su koyuyordu adam. Bu arada şöyle koymam lazım.
Hay ay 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 ay. Ay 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 ay. Koyamıyorum gene ay. Tamam, bu gitsin. Şimdi bunun olması gerek. Hazır mısınız? Deniyorum. Bu arada Steven. Deniyorum. Hazır mıyız? Bakalım. Harbi lan. Oluyor. Bu arada bu çok işinize yarar. Mesela şöyle kapatalım burayı. Mesela evet böyle kapatalım. Burayı da artık hangi bloktan ev yaparsanız benim gibi mallık yapmayın. Hangi bloktan yapıyorsanız ondan yapın. Bu arada kızıl taşla falan var ama ben bunu denedim. Çık lan bir. Evet, gördüğünüz gibi işe yarıyor. Hemen diğerine geçelim. Evet diğerini izleyelim hemen. Şuradan. Harbi lan bu çok güzel. Ona ne deniyor lan? Akvaryum yapımı, çok güzel bir akvaryum. Aşağıdan da köpek havuzu. Sus artık. Hangisi? Kuvars merdivenler. Pürüzsüz kuvars taş. Evet, pürüzsüz olması lazım. İstediğiniz tarz. Bilmiyorum ben, bu beyaz daha iyi görünüyor. Shares mod mu? Neydi lan o? İşte ondan bu arada bekleyin. Shares mod diye bir şey vardı. Onu yaparsanız oluyor. Onu yaparsanız oluyor da daha güzel görünüyor. Oluyor değil de. Şimdi bize bu lazım. Kuvars adı neydi? Pürüzsüz kuvars taş merdiven. Bu arada Bedrock. Ben Bedrock'ta oynadığım için. Tamam, buraya geç. Sonra size lazım olacak bir şey. Tuzak kapısı ama tuzak kapısı nerede? Burada. Tuzak kapısı, çam tuzak kapısı yani. Bunlar lazım. Bir de bir tane blok alın. Onu zaten geri kıracaksınız. O yüzden ben tüm kuvars bloğu aldım. Başka su kovası gene. Her zamanki gibi olmazsa olmazımız. Şimdi başlıyorsunuz yapmaya. Böyle, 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 yanlış oldu. Şöyle, böyle, böyle.
Böyle ve böyle. Evet, tek böyle blok gelecek de. Bir dakika lan. Oğlum ben çok mu şey yaptım? Bekle, yanlış oldu, yanlış. Arka tarafı oraya bakacaktım. Yani bu böyle. Yok böyle. Yok böyle. Böyle evet. Çok fazla yaptım. Tek blok olacak bu arada. Yani böyle olacak. Evet, tam böyle olacak. Sonra buranın her yerine açıp kapatıyoruz. Her tarafına ben şöyle yapayım. Her tarafına koyamıyorum bu arada. Bak ne oluyor? Çok yakına gelince olmuyor. Evet, çok yakına girince olmuyor. Tamam, yaptık. Sonra buradan bunu kaç bloktu? Tamam, bu kadar yükseltiyorsunuz ya da bu kadar. Sonra burayı gene yapıyorsunuz. Gene yapıyorsunuz derken şey işte çok ses geliyor. Anlıyorum. Burayı gene, neyse, sıkıntı yok. Böyle yapıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Ben burayı sonra şey yapacağım. Yani böyle yapacağız. Böyle yapıyorsunuz. Tamam. Sonra bu şeyi kırıyorsunuz oraya yaptığınız. Demiştim zaten kıracaksınız diye. Burayı daha güzel görünsün diye bunu koyalım. Yok, toprak koymamız gerekti buraya. Evet, buraya toprak koyun, boş verin. Sonra buraya gir. Sonra unuttum gene. Bunu gene aynısını yapıyoruz. Gene aynı zaten. Ya ben niye yaklaşınca yapamıyorum? Şöyle, şöyle. Bunu daha çözemedim. Yaklaşınca olmuyor. Tamam, bunu böyle yapıyoruz ve sonra bunu yukarıdan aşağı su döküyoruz. Dökemiyoruz. Döküyoruz. Dökemiyoruz. Dökemiyoruz niye? Buraya niye gitti şimdi? Ben buraya döktüm. Oraya gidiyor. Tamam, buraları da koyun. Güzel olur.
Bu arada ben bir yanlış yaptım. Evet, ben çok kötü bir yanlış yaptım. Evet arkadaşlar, ne olduğunu boş, orayı boş verin, ne olduğunu sormayın. Öyle yapıyorsanız oluyor bu arada. Ben bir şey yanlış yaptım. Üşendim yapmaya. <clears throat> Tamam. Şimdi inek hayvan git buradan, git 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 artık git. Boş ver. Mal gibi niye öyle yaptım lan? Bu ölmek de bilmiyor ha. Neyse, eşyalarımızı şuraya atalım. Hepsini geri aldım. Ver bir. Tamam böyle iyi. Buraya at, bunu at. Bunu tamamen at artık. Artık at. Artık bitsin. Sonsuz taş. Evet, bitmiyor. Bitmiyor hiçbir şey. 15 tane kalmış zaten, attım. Bunu da atma. Neyse, su kalsın. Şimdi arkadaşlar iki tane yaptım. Ama boş yere niye? Mahmut hani yaptım ya, bunun nasıl olduğunu göstereceğim. Unuttum komutunu ama boş verin. Siz YouTube'dan yazın. Mesela bakın burada istediğiniz kostümü seçebiliyorsunuz. Ne yapalım mesela? Dur ha. Mesela inek oldu bu. Adını İnek Mahmut yapalım. İnek Mahmut. Tamam, bakın İnek Mahmut oldu. Yani böyle yapıyorsunuz. Jobs adı bunun. Minecraft ama Bedrock'ta oluyor ya da bilmiyorum, ikisini oluyor. Heh, bir de bir şey diyeceğim. Yapmışken. Hani koyunlar renk değiştiriyor ya, onu deneyelim. Şimdi bir tane şu suya gitsin artık, bitti zaten. Bir tane şey alıyorsunuz, ticket, yani kart. Yok lan, ateş ticket, ne ticket'ı? Örs alıyorsunuz. Zaten bilirsiniz hepiniz bunu. Ama Java'da mı oluyor ya da Bedrock'ta da mı oluyor? İşte onu deneyeceğim tek. Bir de koyun yumurtası alacağız.
Buydu. Tamam, şimdi deneyelim. Evimizin içine yapalım. Şöyle buraya koyuyorum. Bakın bu. ODK yumurtası bende varmış zaten lan. Evet, şimdi buraya dur, onun videodan sonra göstereceğim. Galiba böyleydi. Jobs. Job. Sonra alt yanlış yaptıysam söyleyin. Tamam, bunu aldık, ses geldi kulaklıktan. Durun bir şöyle yapsam ne olur mesela, işte ses size. Durun. Tamam, yeter. Şunu da buraya koyalım. Evet, gördüğünüz gibi deneyelim. Evin içine koyduk ve evet, olmadı. <laughs> Tamam, zaten beklemiyordum. Bir de bunu gösterelim. Bakın mesela bunu yaptık. İletişime gir falan böyle konuşmalar diyor. Gelmem yazalım. Yok, hatta buradan bir şey yazalım. Gelişmiş ayarlar, komut ekleyebiliyorsunuz. Düğme modu, girişte, çıkışta. Komut ekle, tamam. Tabi böyle yaparsanız böyle. Buraları öyle yapsam nasıl görünür? Heh, bir de bir şey gördüm. Arkadaşlar. Bu arada aklıma yeni yeni geliyor. Bilmiyorum niye. Ay, bir tane yay alın. Ok. Ok, bir de yay alın. Tamam, yay. Bunların tam buradan geçebiliyormuşuz. Deneyelim. Durun. Şöyle. Ne oldu? Dur bir uzaktan deneyek. Ya benden olmuyor bu tuş. Attık. Olmadı. Bu arada bu şeyde olmuştu. Benim gördüğümde, ama tekrardan Java. Tekrar Java olduğu için olmadı. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı bana unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Ve görüşürüz.